HayatındakiEnİyiKarar ne? Hadi test edelim. Merhaba, bugün, hayatındaki en önemli kararları keşfetmek için eğlenceli bir test yapacağız. Hazırsan, başlayalım. İlk sorumuz, yeni bir iş teklifi aldın ama mevcut işinde rahat ve güvenli. Ne yaparsın? Yeni bir işe geçer misin, yoksa mevcut işine sadık kalıp yeni fırsatları değerlendirir misin? Ya da her iki durumu da düşünerek iyi bir analiz yapar mısın? İkinci soruya geçiyoruz. Bir sosyal etkinlikte arkadaşınla dışarı çıkacaksın ama çok para harcaman gerekebilir. Ne yaparsın? Hemen kabul eder misin, yoksa etkinliği tekrar düşünüp harcamalarını kontrol altında tutmaya mı çalışırsın? Belki önceden para biriktirip sonra karar verir misin? Üçüncü soruya geliyoruz. Hayatındaki en büyük hedefi belirliyorsun. Kendi işini kurmayı mı tercih edersin, yoksa kariyerine odaklanıp bir adım daha yukarı çıkmayı mı, ya da belki sağlığına ve kişisel gelişimine öncelik verirsin? Dördüncü sorumuzda, önemli bir tatil planı yapacaksın. Tek başına mı, yoksa kalabalık bir grupla mı gitmek istersin, yalnız mı keşfetmek istersin, yoksa sevdiklerinle eğlenceli bir tatil mi tercih edersin? Son sorumuzda ise önemli bir yatırım yapmayı planlıyorsun. Hangi sektöre yatırım yapardın? Teknoloji ve yenilikçi alanlar mı seni cezbetti, yoksa gayrimenkul gibi sağlam yatırımlar mı, belki eğlence sektörü veya kısa vadeli yüksek kazanç sağlamak mı? Şimdi, puanlarını toplama zamanı. Eğer yirmi beş ila otuz beş puan aldıysan, kararlarını hızla alırsın, yeni fırsatları keşfetmeye açıksın ve cesur adımlar atarsın. otuz altı ila elli puan aldıysan, kararlarında dengelisin, risk alırken dikkatli davranır ve her durumu analiz edersin. elli bir ila yetmiş beş puan aldıysan, strateji ve planlama senin işin, her adımını düşünerek atar ve güvenli bir yol izlersin. Sonuçları yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma, bu testi arkadaşlarınla paylaş, birlikte eğlenin. Daha fazla test çözmek için kanala abone olmayı unutma. Görüşürüz.